Biz neredeyiz ya?
Biz neredeyiz?
Burası neresi hiç bilmiyorum ki.
Neredeyiz biz?
Kardeşim biz niye buradayız? Chelsea evde uyuyor.
Evet.
Buraya birden nasıl ışınlandık?
Arkamızdaki resimler ne?
Bunlar ne ya? Imposter Cream White yazıyor.
O bir oyun değil miydi ya?
<gasps> Among Us.
Among Us değil şu an.
Katil kim mi? <gasps> Katil mi olacak? Bir katil birini mi öldürecek?
Katil? Çok korkunç.
Eyvah. Çok korkunç. Evet. Ne yapacağız ya? Çok korkunç bir şey.
Ya bizi öldürürlerse?
Çok korkuyorum. Kanka ben katil olursam sana söylerim. Tamam ben de sana söyleyeceğim. Yok ben söylemem. Söylersem hemen yakalanırım. Yakalanırsam da uzaya atılırım. <gasps> Doğru ben de söylemem. Ben de söylemem o zaman. Of ne yapacağız ya?
Ben de söylemem ama şimdi onu düşünmeyin. Ya sizi öldürürlerse? Ya bizi öldürürlerse?
Aa, doğru. O zaman bekleyelim. Aa, bu ne? Yukarıdan kağıt düşüyor. Evet. Bunların içinde kim imposter, kim Cream White o yazıyor. Ben bunu alacağım.
Ben bunu alıyorum. Bakayım.
Ben de bakacağım.
Ben baktım.
Ben de bakayım. Oyun daha başlamadı. Bakıyoruz şu an. Ben de baktım bakayım.
Bakayım.
Ben de baktım. Kapattım.
Ben de kapattım.
Herkesinkileri koyun şu ele. Ele baksanıza robot el.
Evet. Ah ah elimi de götürüyordu.
Başlıyor mu acaba?
Hı hı.
Aa, ne oluyor? Işınlanıyoruz. Aa! Ay nereye geldim ya ben?
Ben neredeyim?
Hey, burası görev yeri. Her yerde görevler var. Ben neden düğmenin yanındayım? Hıa! Ay, ben de düğmenin yanındayım. Oh. Galiba şu an katil var aramızda. Birisi katil. Şu an görevleri yapmalıyız ve katilden kaçmalıyız. Dikkatli olalım.
Ben benzin görevini yapıyorum.
Ben de şu kart görevini yapayım bari.
Arkamdan gelip beni birisi öldürmesin de. Yani inşallah.
Aa! Az önce ben bir çığlık sesi mi duydum? Korkmaya başladım. Gidip baksak mı? Evet. Aa, düğmeye basarız o zaman.
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum, bakacağım.
Hadi birlikte gidelim. Biz ikimiz gidelim seninle.
Olur.
Kardeşim ben de geleceğim. Gelin gel. <gasps> Kim öldürmüş onu?
Hemen rapor edelim.
Çabuk.
Bekle. Ben rapor ediyorum. Rapor. Tut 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 tut. Düğmenin önüne toplanın. Hadi toplanın. Konuşacağız. Kim katil? Nasıl olabilir? Daha yeni başlar başlamaz arkadaşım öldü ya.
Nasıl bir şey bu? Çok korkuyorum.
Ben de. Ama şu an aramızdan bir katil. Şu an herkes korkuyorum diyor ama birisi katil.
Birilerine oy vermemiz lazım.
Aa, böyle dediğine göre katil sensin. Ben sana oy veriyorum. Ben de sana oy veriyorum. Ya ama ne alaka? O zaman ben sana veriyorum. Sen birdenbire beni seçtin. Demek ki sen katilsin. Sen kardeşim.
Ben onu seçiyorum.
Kimse elenmedi. Aa pardon. Ben elendim. Ne? Uzay boşluğuna mı atılacağım? Hayır istemiyorum. Tamam. Seni elemiyorum. Vazgeçtim. Ben oyumu boşluğa veriyorum. İstersek oyumuzu boşluğa da verebiliyoruz. Kimse ölmedi. Kurtuldunuz. Çıktı.
Çıkır.
Ben görev yapmaya gideceğim. Arkadaşım öldü zaten. Çok üzgünüm. Raporumu da geri alayım.
Neyse. Ben de şu benzin görünümünü yapayım. Yarım kalmış.
Burası normal yer. Ben burada biraz oturacağım. Görev yapmaktan sıkıldım. Of, aynen ya. Aynen aynen. Bir de şurası. Hadi ben şu görevi yapmaya gideceğim. Ben de gelsene. Olur, birlikte görev yapalım. O orada tek başına oturuyor. Hey, tek başına oturma. Katil kimse seni yakalar. Ya katil sizseniz? Ya katil sensen ben tek gideceğim. Sen katil olabilirsin. Hey, belki de sen katilsin. Neyse, tek gidelim en iyisi. Çünkü ikimiz de kimin katil olduğunu bilmiyoruz.
Bu son.
Tek başıma oturmak.
Bu son benzin görevi. Bundan sonra görev bitecek. Ben ay bitecek diyorum. Tek bu görev bitecek. Öbür görevleri daha bitirmedim. Tamam, öbürüne geç.
Ben de şu el görevini yapayım. Aa! Hey, o ses de neydi? Biri öldü galiba.
O ses neydi?
Ben de sesi duydum. Koş koş. <gasps> Rapor, rapor, rapor ediyorum.
Ablam ölmüş.
Rapor ettim. Dıt dıt, herkes toplansın masa başına. Nasıl olabilir ya? 2 dakikacıklığına gitmiştik. Aa, götürüyorlar onu bak.
2 dakikada ne ruh?
Of.
Ablam öldü.
Kızlar bakın aramızdan bir katil. Ve şu an ben çok korkmaya başladım. Oyumu bilmiyorum yani. Ben değilim kızlar, bana inanın. Nereden bilebiliriz yalan söyleyip söylemediğini?
Ben sana veriyorum.
Ben ne alaka? Ben de sana veriyorum. Çok şüpheli davranıyorsun. <gasps> Atıldı. Hayır, uzay boşluğuna gitmek istemiyorum. Kızlar yapmayın. Maalesef. Onun ablasını sen öldürdün.
Evet, sen öldürdün.
Hayır, ben öldürmedim. Du du du. Aa! İkimiz mi kaldık? Neyse. <laughs> El görevi sırası bendeydi zaten. Aa.
Herkesi öldürdüm. Ablamı öldürürken biraz zor öldürdüm ama bu zaten bir oyun. Gerçek hayatta geri gelecekler. Şimdi Among Us dansı. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.